Yarın Paris'e gideceğim.
Alors on
Gad Elmaleh ve Dany Boon'u seyredeceğim canlı canlı. O yüzden hazırlanmam gerek. Erken uyandım. Bu güzel yastığı 3 gün göremeyeceğim. 3 gün kadar. Hemen hazırlıklara geçmem lazım. Çünkü çanta hazırlayacağım. Uçak biletlerini çıkartacağım. Unuttuklarımı tekrardan hatırlamaya çalışacağım ki muhtemelen gene bir şeyler unutacağım. Ama önce kahvaltı etmem gerek. Çünkü açayı oynamaz diye bir laf var biliyorsunuz. İlk vlog çekimim olacak. Paris'te de çekmeye çalışacağım. Gösteriye girmeden de çekmeye çalışacağım. Couchsurfing ilk kez yapacağım. Otelde kalmamaya karar verdim. Para vermeyeceğim. O deneyimlerimi de sizle paylaşacağım. Şimdilik sağlıcakla ve esenlikle kalın. İstanbul'dan şu an Zekeriyaköy'den bildiriyorum. İlk gün. Evet. Paşam da kalkmış. Atan. <laughs> Evet. Kahvaltı seansımız bitti. Artık valiz yapmaya geçebiliriz. Paris'e gitmeden vedalaşmam gereken birçok şey var. Görüşürüz güzel taşlarım. Hoşçakalın. Belki size yeni arkadaş getiririm. Görüşürüz hiçbir zaman okumadığım Ana Britannica sözlükler. Hiçbir zaman asla da bakmayacağım. Aa, merhaba. Bim bim. Görüşürüz bilgisayarım. Görüşürüz. Görüşürüz koltuk. Görüşürüz yastık. Evet. Sanırım hazırız. Hayır değiliz. Dumbbell'larım var. Evet. Olur da bir daha çalışamazsak kollarımı son kez bir çalıştırayım. Görüşürüz dumbbell. Sabah 11.50'de uçağım var ve sonunda Paris'e gidiyorum. Büyük bir haber oldu. Gad Elmaleh ve Kev Adams Perşembe günü, yani benim izleyeceğim gün canlı yayın yapacaklarmış gösteriyi.
Jeudi à 21h sur M6.
Normalde acil güvenlik çıkışının yanına vermişlerdi ama çok sorumluluk sahibi biri olduğumu gördükleri için yerimi değiştirdiler. Kalan 150 kişinin hayatını tehlikeye atmak istemiyorlar belli ki. Evet, gidiyoruz. Saint Germain futbolcu şu anda geçtiği yoğun taraftar ilgisiyle karşılaştı.
Şuradan şuraya yürümem lazım. Normalde bu işleri ben yapmıyorum. Benim görevim değil. Evet, tam olarak burada kalıyorum, en üstte. 8'e geleceklermiş, o yüzden oyalanıyorum, tur atıyorum. Yerler temiz ama güzel. Avrupa yani. Paris sokaklarını keşfediyorum. Burası çok güzel. Beaucoup de gens, beaucoup de touristes, çok güzel. İnsanlar çok nazik. Herkes moda şarap içiyor. Şu gördüğünüz heykel muhtemelen Türkiye'de olsaydı muhtemelen bir grup barzo gelip şunları çoktan kırmıştı. Çünkü meme biliyorsunuz, hiç kimsede meme yok. Ne kadında ne erkekte. Ama burada olunca çok rahatsız ediliyor. Değişik. Bize d'Orsay. Ekibimizle geziyoruz. <laughs> Emyen. <laughs> Şuradan direkt Amerikan başkanını arayabiliyoruz ama aramayacağız. Şu an Musée de Rodin'deyiz. Müze gezmiyoruz yalnız, bahçesini turluyoruz. Buradan ben artık Gad Elmaleh gösterisini izlemeye gideceğim. Arkamda gördüğünüz Accor Arena yaklaşık 20 bin 30 bin kapasiteli bir stadyum. Ve birazdan orada gösteri izleyeceğim. Yes. Yes. Gençler, stadyumun büyüklüğünü görüyor musunuz? Oh my god. My couchsurfer. <laughs> Oh yeah, the other one is sleeping right now. I'm gonna wake him up. <laughs>
Let's try it now.
Evet. Paris'teki son gecem olacak. Şu an saat 8. Bugün ben bunu izleyeceğim. Artık en öne yakın bir yerden izleyeceğim. Olimpiyada. Bakalım nasıl olacak. Artık az kaldı, dönüyorum. Dolandırılmaktan kurtuldum. <laughs> Gelmiş yok bana diyor ki bilet alacağım sana diyor. Yok diyor sen bana para ver diyor. Ben de kredi kartıyla alacağım diyor. Dedim ki nakit niye almıyoruz? Dedi ki işte nakit değil bu kredi kartı. Ama orada kocaman diyor şey yazıyor. Nakit paralar yazıyordu. Dedim sen yok musun sen zilli. Bir bozuldu çocuk. Ardından terk etti. Koşarak gitti yanımdan ağlayarak. Şimdi muhallebi satıyor köşe başında, gördüm. Bakın ne göstereceğim. Oo. Bak bunlar ne kadar güzel oynuyor. Bak. Bir de bunlara bak.
Atan, senin için sihirbazlık dükkanına girdim. Bak gösteriye geç kalabilirim. Ama sana bunları aldım. Daha şu an eline ulaşmadı bende. Çok fazla var ama bana önceden vermediğin için, ne istediğini söylemediğin için sadece bunu alıyorum. Artık güzel güzel bicycle şeyinle numaralarını yaparsın Atancığım. Arkamda görmüş olduğunuz tiyatro salonu Paris'in çok meşhur komedyenlerini ağırlamış bir sahne. Olympia sahnesi ve ben buradayım. Oh my god. I really with the fucking yeah. Olympia. Olympia. Holden yürüyoruz salona doğru. Sağ tarafa baktığımız zaman bir dramdan bahsetmek istiyorum. Şu gördüğünüz kolaya 5 euro verdim. Euro'nun 3.40 küsur olduğunu düşünürsek şu an Türk lirası bazında ne kadar duygu yüklü bir sorun olduğunu anlarsınız. İçmeye kıyamıyorum. Herhalde bunu Fransa'dan kendime hediye olarak eve götüreceğim. Souvenir olarak. Gösteri şahaneydi. Bu zamana kadar izlediğim en güzel gösteriydi. Böylelikle Paris maceramın sonuna geldim. 3 günlük. Siz de videonun sonuna kadar katlanabildiyseniz artık son kısmı hızlı geçeceğim.